Arkadaşlar e, ikinci sorudayız. Yukarıda bir metin verilmiş ve demiş ki buna göre aşağıdaki altı çizili sözcüklerin e, hangisi mecaz anlamlı değildir arkadaşlar. E, gerçek anlamlı olanı istiyor bizden arkadaşlar. Şimdi mecaz anlamla ilgili ve gerçek anlamla ilgili konuyu anlatırken arkadaşlar şunu söyledik size. Olabilecek durumları anlatan e, ifadeler ya da bir şey okuduğumuzda aklımıza e, ilk anlamı geliyorsa gerçek anlamlı diyeceğiz. İlk anlam dışında herhangi bir anlam geliyorsa aklımıza buna da biz mecaz anlam diyorduk. E, arkadaşlar metni e, aslında okumamıza gerek yoktur. Burada sadece mecaz anlamlı ve gerçek anlamlı sözcüklerin e, tanımını yapmış. Şıklara bakacağız direkt. A şıkkında diyor ki ışık hüzmeleri pencereden diyor ki sızıp pencerenin e, ışık hüzmeleri pencereden sızıp perinin ayağına diyor ki değmeye başlamıştı. Burada ışık kelimesinin altını çizmiş. Arkadaşlar ışık deyince e, dünyayı aydınlatan ya da herhangi bir yeri aydınlatan şey aklımıza geldiği için gerçek anlamdır. B şıkkına bakalım. Kalbi ve kafasıyla daima yeni e, ve genç kalarak diyor ki bugünlere ulaştı. Arkadaşlar kafa kelimesinin altını çizmiş. Burada akıl anlamına geldiği için ikinci bir anlam kazanmış. Dolayısıyla mecaz anlam oldu B şıkkı. C şıkkında da mektuplar okunurken içinde tuhaf bir kabarma beliriyordu. Kabarmadan kastı aslında şudur. Kabarma kelimesinin altını çizmiş. Kabarmadan arkadaşlar yani aslında burada e, belki e, sinirlenme ya da heyecanlanma anlamında kullanıldığı için ikinci bir anlama geçti ve mecaz anlamı oldu arkadaşlar. C şıkkı da mecaz anlamlı. D şıkkına baktığımızda konuşmaların uğultusu yukarı katlara genişleyerek sağırlaşarak diyor arkadaşlar. Yani gerçek anlamda bir insanın sağır olması gibi bir şey ifade etmiyor. Burada sessizlik anlamına geçtiği için ikinci bir anlam kazandı. Dolayısıyla biz burada da ne diyeceğiz? Yine e, mecaz anlamlı bir sözcük oldu. E, gerçek anlamlı sözcük istiyor bizden. A şıkkında ışık kelimesi arkadaşlar okuduğumuzda direktmen herhangi bir yeri aydınlatan ya da dünyayı aydınlatan ışık anlamında e, kullanılmış gerçek anlamlı sözcüktür. Cevabımız Adana oluyor.